Bugün Akvaryum Express'ten gelen yemlerimizi günlük kullanım kutularımıza böleceğiz ve gelen yemlerimizi sizlerle inceleyeceğiz. İlk yemimiz karışık kovadan bölme ciklet yemi. beş yüz gramlık paketi halinde. Bir diğer yemimiz Speed Mix'in özel karışım yüz gramlık şu şekilde. Diğer yemlerimiz ise üretimi hızlandırmak için, balıkları hızlı boylandırmak için Akvaryum Express'in kendi birçok çeşit karışık yemle yaptığı bom yemimiz. Son olarak da balıklarımız için haftada iki olarak düzenli şekilde verdiğimiz sarımsaklı yemimiz. Tabi bunu kendimiz yapsak çok daha sağlıklı ve faydalı. Ama vaktimiz olmadığı için ve kolaya kaçmayı seven millet olduğumuz için sarımsaklı yem hazır şekilde tercih ettik. Bu da sanmıyorsam yüz ya da yüz elli gram olması lazım. Şimdi bu gelen yemlerimizi burada gözüken küçük ve büyük sarı kapaklı kutulara böleceğiz. Bu kutular günlük yem ihtiyacını gidermek için farklı bir markanın da içlerini boşalttık, reklamlarını sildik ve kendimize günlük yem yapacağız. Bunları beş yüz gramlık karışık ciklet yemiyle doldurmayı düşünüyoruz.
Bu yem stoğunun bize bayağı bir gitmesini düşünüyoruz. Son zamanlarda yem fiyatları aşırı derecede hızlı artıyor. Bu da insanların ciklete değil de canlı doğuran tarzına yönelmesine sebep oluyor. Artan yem fiyatları, artan akvaryum fiyatları hobicileri doğrudan etkiliyor. Mayamız da bize eşlik ediyor. Meraklı Maya. Değil mi kızım? Küçük kutuları da dolduralım.